Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi günler, hayırlı işler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bugün ben size patatesli kırma fasulye yapacağım. Böyle kırıyorum fasulyeyi. Bunun adı ne oluyor? Kırma fasulye oluyor. Tabii başkaları da başka isim verebilir. O önemli değil. Ama ben bunu böyle kırdığım zaman elle, tamam mı? Şöyle yaptığım zaman daha çok hoşuma gidiyor bıçak kullanmadan. Evet. İşte bu. Ondan sonra bunun içine bir, bir iki tane küçük patates doğrayacağım. Bir tane soğan doğrayacağım. Yağını koyacağım. Tuzunu koyacağım. Salçasını koyacağım arkadaşlar. Güzelce bir, bu da bir yemek olacak. Hani yemeğin nedir manası? Yemek karın doyurmak için arkadaşlar. Bu da bir karın doyuran yemek olduğu için hiç problem yok. Evet. Şu gördüğünüz fasulye ve o iki patates üç kişiye rahatlıkla yetiyor fazlasıyla. Misafirimiz de gelse gelebilir. Bereketi getirir misafir. Onun için merak etmeyin. Evet arkadaşlar. Şimdilik kırma fasulyemi böyle yapıyorum. Az sonra görüşürüz. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi burada malzememi hazırladım ben. Şu görmüş olduğunuz soğan, yeşil biber, kırmızı biber, sarımsak. Ben bunları bu yağa dökeceğim önce. Ondan sonra bu yağ bunları güzel pişirecek. Evet, benim yağ ayarım biliyorsunuz. Tencerenin tabanını kapladı mı tamam arkadaşlar. Fazlasına gerek yok. Azına da olmaz. Tamam mı? Şimdi yakıyorum ocağımı. Evet, ocağım yandı bu sefer bir seferde. Evet. Caz cuz yapmadan hemen atıyorum bunu arkadaşlar. Görüyorsunuz, burası soğan, burası yeşil biber, burası kırmızı biber, burada sarımsak. Bu üçlü güzelce bir senfoni yapacaklar. Yeşil biber de sayarsak dörtlü oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi bunun işi tamamı burada durabilir. Şimdi biz buradan bir tane efendime söyleyeyim kaşık alacağız. Şunu şöyle bir yapacağız. Tamam mı? Şimdi şuraya ben biliyorsunuz devamlı bir milimetre tuz atıyorum. Ondan sonra geri kalan tuzu da tamam mı? Hemen suyunu verdikten sonra arkadaşlar atıyorum. Çünkü niye? Aşırı vaziyet tuzlu olmasın. Aşırı tuzlu olursa sonra yiyilmez. Evet, bu böyle burada pişecek arkadaşlarım. Ben patatesimi de doğradım. Fasulyem de burada. Efendime söyleyeyim. Ben böyle bunu fasulyeyi patatesli çok seviyorum. Tamam mı? Bunun için de bunu böyle yapıyorum arkadaşlar.
Evet. Şimdi bunlar kızana kadar zamanınızı almayayım sizin. Az sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi salçamı koyuyorum. Şu kadarlık salça yeter. Çünkü salçamız güzel. Evet. Salçayı güzelce yakacağız. Hani derseniz ki niye sesim fazla çıkmıyor? E arkadaşlar hava soğudu. Fazla sesiniz çıkmıyor artık. Anlatabildim mi? Durum böyle. <clears throat> Şimdi bunu güzelce salçasını yakıyorum arkadaşlarım. Yaktıktan sonra da kanalımıza abone oluyorsunuz. Teşekkür ederim herkese. Evet. Evet arkadaşlar, bunu böyle güzel yaptıktan sonra, tamam mı? Bu e, salçalarda, hani ev yapımı salçalarda bir sert bir koku var. Çünkü sert koku ne o biliyor musunuz? Hani güneşte kuruyor, tamamen özü içinde oluyor. O koku gitti mi böyle güzel bir koku geliyor. Ondan sonra aynen patatesimizi, fasulyemizi döküyoruz. Şimdi buraya ne karıştırdık biz? Başta yağ koyduk. Tamam mı? Ondan sonra bir adet soğan, iki üç diş sarımsak, bir tane yeşil biber, bir tane kırmızı biber. Bunun bütün malzemesi bu. Fasulye ve patates arkadaşlar. Tabi bunun yanında tuz da atacağız. Başka bir baharat buna girmiyor arkadaşlarım. Ben bunu şimdi böyle bu yağıyla, salçasıyla, soğanıyla güzelce bunu kendim böyle yapıyorum. Başkası yapmayabilir. Onun için bilemem. Burada bunu güzelce bir kavuruyorum. Bunun içindeki e, bir yeşilimsi olduğu için ham bir koku var. Patates de böyle yapıyorum ben. Fasulyeyi de. O ham koku az bir şey gidene kadar kavuruyorum. Gittikten sonra zaten bu dibine hafif böyle yaklaşacak gibi oluyor yani tutmaya. Ben o zaman suyunu veriyorum arkadaşlar. Durum böyle. Ve lezzetli de bir yemek oluyor arkadaşlar. Bu fasulyenin yalnız aşırı sulu olmayacak bu. Normal bir sulu patates olacak. Aşırı su olursa o zaman olmaz. Ben şu çaydanlığıma biraz su alayım. Anlatabildim mi? Evet. Da niye çaydanlığı aldım değil mi? Benim burada su kabım var.
Evet arkadaşlar. Yaklaştı. Bakın yağ kızmaya başladı. Artık yaklaşıyorum diyor. Benim yaptığım gibi yapın arkadaşlar. Lezzetsiz olursa çağırın, gelir ben yerim. Evet, suyunu koyuyorum şimdi. Şöyle. Evet, bunu da koyayım çünkü içinde patates var. Suyu çeker patates. Arkadaşlar, durum bu. Bizim fasulyemiz böyle, salçası bol. Çünkü kırmızıdan zarar gelmez arkadaşlar. Evet, şimdi ben bunu ne yapacağım? Bir tadına bakacağım. Anlatabildim mi? Biraz tuz ihtiyaç var arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu ben atacağım, biraz tuz. Bu kadar tuz buna yeter. Çünkü hadi az daha atayım. Biraz sonra bu su çekilince, tamam mı? Tuz içinde kalacak arkadaşlar. Bunun için o zaman da aşırı tuzlu olur. Aşırı tuzlu olunca da bana yaramaz arkadaşlar. Bana değil, kimseye yaramaz aşırı tuzlu. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi bugünlük bu kadar. Şu an kapatıyorum kapağını. Pişince görüşürüz inşallah. Hepinize beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle düzgün. Okey. Pişince görüşürüz arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patatesli kırma taze fasulyemiz pişti. Lokum gibi oldu. Hepinize ve hepimize afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kanalımıza abone oluyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlarım.